Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Özge Küçükkaya. Bugün birlikte günlük yaşamın bize getirmiş olduğu stres, kaygı ve endişeyi bedenimizden arındırmak için bir yoga pratiği yapacağız. Hazırsan matın önüne gel. Ayaklarının arası kalça mesafesinden biraz daha geniş aralık. Dizlerini hafifçe bükerek öne doğru katlan, başın öne doğru ağırlaşsın, kolların ağırlaşsın. Kalçan arkaya doğru ağır, başını bırak. Derin bir nefes al burnundan. Sakin bir nefes ver. Tekrar derin bir nefes al burnundan. Tekrar burnundan sakince ver. Bir kez daha burnundan derin bir nefes al. Sakince nefesi bırak. Yavaşça gözlerini aç. Ellerini bacaklarının üzerine doğru yerleştir. Alt bacaklarının, avuçların tam alt bacaklarına geldi. Dizlerin hafif bükülüyken kollarını düzelt. Başının tepesini ileriye doğru uzat. Kuyruk sokumunu geriye doğru uzat kalçanı. Ve başının tepesinden ileriye doğru uzarken yüzün yere doğru bakıyor. Nefes al burada. Ver nefes, her şeyi bırak yere doğru. Dizler bükülü kalmaya devam ediyor. Al nefes, açıl, ellerin itsin kuvvetlice bacaklarını, omuzlarını kulaklarından ayır. Dizlerin hafif bükülü, kalçanla geriye, başınla ileriye doğru uza. Ver nefes, bırak. Tekrar. Aldığın nefes, ellerinle ittir bacaklarını, başının tepesini ileriye doğru uzat. Sırtın düz, kalçan geriye, başın ileriye uzuyor. Ver nefesi, sakince bırak. Bir kez daha. Al nefes, uzat kollarını, itsin bacaklarını, ellerin. Başını ileriye, omuzlarını kulaklarından ayırdın, sırtın düz. Ver nefes, bırak. Derin bir nefes alırken şimdi yavaşça sağ elini beline yerleştir, belinin arkasına. Sol elini de başının arkasına yerleştir. Nefes alışınla göğsü karşıya doğru aç. Belinde bir kavis oluştu, karnını karşıya doğru açtın. Nefes verişinle başı ileriye doğru al, kuyruk sokumunu içeriye doğru toparla, sırtını kamburlaştır. Dirseğini de kulağına doğru kapat. Al nefes, açıl karşıya. Ellerini hisset, başına ve beline dokunan. Ver nefes, kuyruk sokumu içeriye, çene göğüse, sırtını iyice tavana doğru it. Kendine doğru kıvrıldın. Aldın nefes, açtın karşıya doğru göğsünü, kalçanı arkaya verdin.
Verişinle birlikte kuyruk sokumunu içeriye yuvarla, sırtını kamburlaştır. İçeriye bir kıvrılış. Yeniden al nefes, açıl karşıya doğru. Ver nefes, kıvrıldın içeriye doğru. Yavaşça bırak elini, çöz. Öne doğru ellerini ve dizlerinin üzerine doğru gel. Evet. Şimdi burada ellerim omuzlarımın altında, kalçamın altında dizlerim varken gözlerimi kapatarak organik hareket edeceğim. Yani istediğim gibi dirseklerimi bükebilirim, omuzlarımı ileriye taşıyabilirim. Sırtımı, omurgamı hissederek biraz burada takılacağım. Bir kural yok. Kural ellerinin ve ayaklarının üzerinde olman ve nefes alıyor olman. Devam et harekete. Ve bak bedenin sana nereye gitmeni söylüyor. İleriye taşıyabilirsin. Kendini dalgalar yapabilirsin omurganla. Bir araştır buraları. Nefes almaya, vermeye devam et. Ve nefeslerini duyuyor ol. Hızlı mı olmak istediğine, yoksa yavaşlığın mı sana iyi geldiğine karar ver. Ve bedenindeki endişeyi bırak. Hareketinle birlikte şu andasın. Buradasın, bu bedende. Nefes al ve sakince ver. Ve yavaşça merkezine getir kendini. Ayak parmaklarını takılı, kalçanı, topuklarını otur. İki nefes bir, sadece ayak parmakları takılı. Bu şekilde bir oturuşta kalalım. Yavaşça gözlerini aç. Eller ve dizlerin üzerinden geldin. Matının uzun kenarına iki bacağını açarak dizlerini hafifçe büktüğün bir poza. Şimdi bak burada rahat olmana önemli. Ayakların yere sağlam bassın, kalçan arkada senin burada gövdeni rahat ettirdiği bir konumda. Bacakların rahat olsun burada. Şimdi kollarımızla yarım daireler çizerek biraz burada da organik hareket edeceğiz. Ve başlangıçta 1-2 tur gözlerin açık olsun.
Sonra gözlerini kapatabilirsin. Ve kollarının yaptığı bu hareketi bütün vücudunda hisset. Bütün alanında hisset. Hızlı olabilirsin, yavaş olabilirsin. Kolların özgür, ayaklarınla yere köklendiğin bir yer ve nefes almaya, vermeye, sanki ellerinle havayı boyar gibi hareket etmeye devam et. Ve her şeyi, kaygıyı, stresi, endişeyi uzaklaştır kendinden. Bu hareketle bir form katarak gözlerini kapat ve hareket ol. Dengen gidebilir, gitsin. Tekrar gel. Nefesin değişebilir, değişsin. Yavaş yavaş merkeze getir kollarını. Ellerini yere koy. Dizlerini hafif bükülü öne katlan. İki elin ters, dirseklerini tutsun. Başın aşağıda. Şimdi dirseklerini sağa ve sola doğru hareket ettir. Yine boşluktasın. Öne katlandın. Dizlerin hafif bükülü olabilir ya da düz olabilir. Burada biraz hareket et. Yine nefesin ve bedenin birleşiyorlar. Şu anda bu poz ve hareket içinde. Ve bak ne yapmak istediğine. Bırak bedenin seni götürsün. İhtiyacı olan yere. Gözlerini kapat. Ve ak burada dizlerin, bacakların da hareketli olabilir. Ayakların da mobil olabilir. Nefesin sakin. Yavaş yavaş merkeze gel yeniden. Ve ellerini yere koy, dizlerini bük. Sırt üstü yat. Sağ dizi karnına çek. Sağ dizini sol tarafa gel değdir. Ve değiştir. Sol dizini sağ tarafa değdir. Değiştir. Gözlerin kapalı. Kolların omuz hizasında iki yana açık. Ve hareketi devam ettir. Yana dönüyor, belin biraz yerden ayrılıyor. Başın da seninle dönsün. Kontrolü bırak. Ve kendine bu hareketin enerjisini bırak.
Ve yavaşça iki dizin ayaklarının üzerinde, ayak tabanların yerde, sırt üstü uzandığın bir yere geldin. Burnundan derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Tekrar burnundan derin bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Şimdi Apanasana pozu yapacağız. Ellerini dizlerinin üzerine koy. Ellerin, kolların düz, avuç içlerinde diz kapaklarını yakaladın. Belini rahatlatacak bir poz. Nefes aldın, dizlerin senden uzakta. Nefes verdin, dizlerini göğsüne yaklaştırırken dirseklerini bük. Al nefes, uzaklaştır. Ver nefes, yaklaştır. Al nefes, uzaklaştır. Ver nefes, yaklaştır kendine. Tekrar al nefes, uzaktasın. Ver nefes, yaklaştır. Al nefes, uza. Ver, yaklaştır. Son kez al nefes, uza. Ver ve yaklaştır. Yavaşça iki dizininle beraber sağ tarafa gel ve ayaklarının topuklarını kalçana oturttuğun bir pozisyona geldin. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Nefesine, bedenine, zihnine, yapabildiklerine şükrederek gözlerini eşsiz varlığına doğru aç. Namaste. Günlük yaşamda karşılaştığımız kaygı, stres, endişe gibi sorunları yoga pratiğimizle bedenimizden uzaklaştırıyoruz, arındırıyoruz kendimizi. Çözülmeler yaşıyoruz. Duygusal anlamda da biriktirmiş olduğunuz yükleri çözmenize yardımcı oluyor bu pratikler, bu çalışmalar. O yüzden bu pratiğe ihtiyaç duyduğunuz her anda uygulayabilirsiniz. Benimle daha uzun zamanlarda pratik yapmak istiyorsanız online stüdyo derslerime katılabilirsiniz. Açıklama kutusuna online stüdyo derslerimin linkini bırakacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beni Instagram üzerinden özge.küçükkaya hesabıyla bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.